Fatih Belediyesi olarak gençlerimizin ve çocuklarımızın bilim, sanat ve teknolojiye ilgisini artırmak amacıyla Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı ve TÜBİTAK'la işbirliği içinde Bilim Fatih'i hayata geçirdik. altı on dört yaş grubundaki öğrencilerimize sunduğumuz eğitimlerle teoride öğrendikleri bilgileri pratiğe dönüştürme imkanı sağlıyoruz. Bilim Fatih'te astronomi, havacılık ve uzay, doğa bilimleri, matematik, teknoloji ve tasarım gibi çeşitli bilim atölyeleriyle Deney Yap Atölyesi yer alıyor. Doğada bilim etkinlikleri, veli çocuk atölyeleri ve kültürel teknik geziler gibi zengin içerikli programlarla geleceğin bilim insanlarını yetiştiriyoruz. Bilim Fatih ailesi dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali Teknofest'te de yerini alıyor. Yarışmalara katılmak isteyen öğrenci ve takımlarımıza destek veriyor, onlara danışmanlık sağlıyoruz. Tüm gençlerimizi Bilim Fatih'e davet ediyoruz. Gelin, geleceği birlikte inşa edelim.